Merhabalar. Biz sizi tanıyoruz ama ekranlarımızdan sizi tanımayanlar için öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii, ismim Yusuf Öztoprak. AK Parti Meclis Üyesiyim Esenyurt'ta. Önceki dönem. Bugün böyle bir program yaptı arkadaşlar. Gerek Murat Sural olsun, gerek Yunus Bostancı olsun. Bizim çok değerli dostlarımızdır. Kıymetli kardeşlerimizdir. Çok güzel projeler yapıyorlar. Aslında insanlarımızın gelip bir projede destek olup kendileri için almaları gerekiyor aslında böyle bir şeyleri. Dolayısıyla İstanbul'da bir deprem gerçeği de var. İstanbul'da bir deprem gerçeği olduğu için böyle bungalov evler, bu şekilde tiplemeler aslında rahatlayacak, kafa dinleyecek veyahut da bir nebze psikoloji olarak da rahat ve kendini iyi hissettirecek bir mekan yapıyorlar. Çok pahalı da değil. İşin doğrusu hani bu ekonomik krize göre çok da pahalı bir arsalar değil. Uygun fiyatları da var. İşte 200 metrekare, 300 metrekare, 400 metrekare her bütçeye uygun olarak arkadaşlar tasarlıyorlar. Ben aslında çağrım şudur ki dostlardan buradan gelip kalmadan gelsin alsınlar.
Lonca Medya olarak biz de size teşekkür ederiz.
Yo, ben size teşekkür ederim. Size de emeklerinize sağlık. Çok sağ olun. Saygılar, selamlar.